Çocuklar, bizim kanalımıza hoş geldiniz. Efendim oğlum. Evet anneciğim, annem o sofrayı serdi. Niye serdi?
Anne bak.
Oo Faruk Ayaz, çok güzel bir araban var. Odamızda çocuklar çok dağınık. Ama Faruk Ayaz'la Azat birazdan toplayacak. Bakın çocuklar, benim elimde ne var? Her deney bir eğlence. Gördünüz mü? Şurada bir sürü deneyim yapmışlar çocuklar. Ben de bunu Faruk Ayaz'la Azat'a aldım. Gördüm, çok beğendim. Şimdi biz içinden bir tanesini deneyeceğiz. Hmm.
Anne bunu dinlemeyelim. Bak. Anne bunu dinleyelim mi?
Hangisi anneciğim? Tamam oğlum. Burada köpüren sabun diyor. Oo çocuklar bakın. Biz şimdi köpüren sabun yapacağız. Ama bu nasıl yapılıyor? Bir yemek kaşığı dolusu sabun tozunu kasenin içine boşaltıyoruz. Tamam, ben bu malzemeleri hazırlayayım. Neler lazım? Sirke, kase ve sabun tozu. Ben bunları hemen getiriyorum, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir sirke, bir de şurada sabun tozu var.
Anne, anne. Anne. Anne.
Efendim oğlum.
Kafanda ne var?
Kafamda ne mi var? Kafamda ne var? Ve kocaman kase kafama giydim.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi ne yapacağız bunu?
Aba.
Hayır, araba değil. Evet çocuklar, şimdi. Evet, bak şimdi ne yapıyoruz? Bir okuyayım bakayım. Hmm, şimdi birkaç damla sirke. Tamam, Faruk Ayaz. Anneciğim, sabun tozunu kaba koyar mısınız? İkiniz beraber koyun. Evet. Aferin. Bakın çocuklar, Azat'la Faruk Ayaz koydu. Evet, şimdi sirkeyi ben koyuyorum. Hayır, hayır, onu bırak anneciğim. Çocuklar, sirkeyi sakın, sakın kendiniz ellemeyin.
Anne. Anne a.
Evet oğlum, çok tehlikelidir sirke çünkü.
Anne a.
Evet oğlum. Bakın çocuklar, içine şöyle koyduk. Ve lütfen bu deneyimi anneniz olmadan, bir büyüğünüz olmadan yapmayın. Rica ediyorum. Evet, şimdi çok heyecanla bekliyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Evet çocuklar, bu deneyimi tekrarlıyorum. Anneniz ya da bir büyüğünüz olmadan yapmayın. Anneciğim elini çek anneciğim oradan. Evet çocuklar, şimdi Faruk Ayaz'la Azat biraz korktu. Geri çekildi. Şimdi ben de koyuyorum. Hadi bakalım nasıl bir şey olacak bu ya. Evet. Ah, bir şey olmadı. Evet. Aa, acaba sirke su az mı koyduk biz? Bir tane daha getireyim. Çocuklar, biz sirkeyi çok az koymuşuz. Bir tane daha getireceğim ben. Evet çocuklar, şimdi ben sirkenin kendisini getirdim buraya. Bakın, elma sirkesi. Haydi bakalım. Bunu anneniz olmadan ya da bir büyüğünüz olmadan lütfen kendi başınıza deneyimi yapmayın.
Anne biraz daha koysana.
Yeter oğlum. Aa bak çok köpürdü, gördün mü nasıl köpürüyor?
Gördüm.
Ama ben çok ama çok köpürür sanıyordum. Bakın çocuklar nasıl köpürüyor.
Anne. Sonra ne yapalım?
Sonra bilmiyorum ki ben de anneciğim kitapta gördüğümü yaptım. Aa, bir şey olmadı çocuklar bakın. Ne o, bir şey olmadı. Ay ben kocaman köpük bekliyordum. Maalesef bu deneyim başarısız oldu.
Anne o zaman bunu bir sürü koy. Bak bitene kadar koy. Bitene kadar.
Ay, bitene kadar koysak olmaz anneciğim.
Niye?
Ağır kokuyor çünkü sirke. Çok tehlikeli bir madde, biliyor musun sen onu?
Bilmiyorum.
Evet bilmiyorsan bilin. Çocuklar sirkeyi tek başınıza lütfen kullanmayın.
Anne.
Lütfen gözünüzü yakar, elinizi yakar.
Anne. Anne.
Efendim.
Bitti.
Evet olma bitti. Neyse bir dahaki deneyimlere görüşene kadar hoşça kalın.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bye bye. Bir dahaki bölümlerimizde başka güzel güzel deneyimler yapacağız. İnşallah onlar güzel olur. Bu olmadı. Neyse. Sağlık olsun.